Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Evet, sularımız gördüğünüz gibi köpüklü köpüklü. Ee, bunun nedeni arkadaşlar Röhnfried Taubenfit E elli arkadaşlar, bunun nedeni. Evet, kuşlarımıza şimdi e, E ellilerini geçeceğiz arkadaşlar. Bakalım e, artık beş gün üst üste şu anda yavru yumurtası olmayan e, çiftlerimize beş gün üst üste e, kızıştırıcılarını hep beraber geçeceğiz. E, şöyle hep beraber takalım dedim. Hem de takımları görmüş olursunuz. Bu şekilde licensinglerimize taktık. E, bu gri takımlarımıza da takalım. Bunlardan yani uzun zamandır ben yavru istiyorum ikisinden. Bu kez biraz inatçı olacağım, bekleyeceğim bunları. Bakalım yani. Ee, ama bir tane gri daha var. O tüyden çıkarsa o da şurada. Onu atacağım onun yerine. Ee, şurada bir gri var. Gördüğünüz gibi. Oradaki griyi de ona deneyebilirim, gri sarı yüze. Yine aynı şekilde böyle hani bir gri bir takımımız olsun istiyorum. Yani bir gri atan. Ee, yani amacım o aslında. Diğer yavrusu olan kuşlarımıza normal su geçtik bugün. Herhangi bir takviyeye gerek yok şu anda onlara. Çünkü dün gervit geçmiştik bildiğiniz gibi. Bugün de E ellilerini geçiyoruz. Bu şekilde soldan sağa doğru kafamda bir şey yaptım. Yukarıdan aşağı bir şekilde karışmaması gerekiyor. Çünkü sulukların, e, suluk karıştırırsanız arkadaşlar e, maalesef ki problem oluşur. Nasıl problem oluşur derseniz hastalıklar daha kolay yayılır. Bilginiz olsun. Evet, oraya da verdik, oraya da verdik. Şimdi sıra burada. Evet arkadaşlar, bir önceki videomuza e, gayet güzel yorumlar, gayet güzel e, beğeniler geldi. Hakkınızda hayırlısı falan, hani bildiğiniz gibi hani e, ortağımla ayrılma kararı aldığımızdan ötürü. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. İkimiz için de hayırlısı inşallah. E, yani ikimiz de zaten aynı üretim şeyine sahibiz. Aynı üretim kültürüne <laughs> sahibiz yani. Hani onun kullandığı veya onun verdiği şeylerle bizimkiler örtüşüyor zaten. Zaten benim ona, onun bana ihtiyacı olduğunda yine her türlü beraberiz. O yönden problem yok. Bakalım şimdi şunlardan güzel bir şey yakalayabilirsek yavru. Ondan sonra yine aynı şekilde bir takım şov. Ee, bir tane erkek lacewing'imiz var fazla. Ona bir tane dişi lacewing. Forpus çiftimiz ve de işte şov kırıklarımız var burada, yavrular falan. Onlara da dişi falan derken e, o şeyi de dolduracağız. Bir önceki videoda çoğunuz şey demişsiniz arkadaşlar. Bu arada e, hepiniz altmışlık kafesten, hani papağanları altmışlık kafeslere koyalım demişsiniz. E, evet, mantıklı demişsiniz bu arada. Aynı o şekilde yapalım arkadaşlar. Bir tane suluğu muhtemelen ben fazladan mı doldurmuşum? Bakıyorum. Oranın da var. Oraların da var.
Oralarında var. Evet, sol altın, sol altın şeyini boşu boşuna doldurmuşuz. <laughs> Şu ikisi şeydi arkadaşlar. Şuna şu şekilde ben ekleme yapayım. Onlar içsinler. Boşa gitmesin. Zaten sulukların e, çoğunu yeniledik. E, bir de iki üç tane kaldı farklı renk. Onları da yenilersek zamanla e, hepsi komple yenilenecek. <laughs> Sanki hani yokmuş gibi, hani aslında <laughs> kapının arkasına geçsem bir sürü suluk var ama <laughs> yine de tasarruflu olacağız. Tasarruflu olmak <laughs> lazım yani. Hani var diye. Hani bu aykilerden iki tane aldık. Bir dahaki aydan iki tane alırsak falan derken <laughs> tamam. Bizim iş o şekilde çözülür. Evet. Bu arada arkadaşlar ee, muhabbetlerle alakalı istediğiniz bilgi videosu veya işte ilaç videosu, herhangi bir, bir merak ettiğiniz bir şey varsa açıklamalara yorum olarak yazın. Açıklamalara yazamazsınız çünkü açıklamaları ben yazıyorum. <laughs> E, yorum, yorum olarak yazın. E, ben de ona göre çekeyim. Evet, şimdi muhtemelen arkadaşlar benim e, yavru beklediğim e, takımlardan zaten burada dişisi sürekli yatıyor. Sevdalarımız da sürekli yatıyor. Bugün Semih ile konuştuk. Bunlara palmiye yaprağı bulacağım. Palmiye yaprağıyla kendi yuvalarını yapacaklar. Şimdilik altmışlık kafesi alsam bile şu anlık sadece muhtemelen takarız. Ee, onu almam lazım. Çünkü forpuslar da gelecek edecek ama bunları yerinden oynatamam. Çünkü bunların yavruları bayağı bir büyüdüler. Hani şimdi beslemez etmez bize gerçekten problem çıkarırlar. Gördüğünüz gibi yavrularımız burada. Yavruların da tüylerini yiyor. <laughs> Sultanlarda var bu problem. Yani herhalde her iki sultanın birinde var. Bunu engelleyemiyoruz. Çoğu şeyini verdim yani. Ama oluyor. Yani bir kuyruk yağı falan asmadım ama onu da kafeslerine asmak istemiyorum yani. Ee, bir iki kere kullandım. Çok da bir şeye yaradığını düşünmüyorum ben. Yani illa kullanan falan vardır ama e, maalesef ben çok bir etkisini görmedim. Ondan sonra arkadaşlar şimdi videoyu kapattıktan sonra da e, altlarını temizleyeceğiz. Ondan sonra siparişlerimiz var sitemizde. Siparişlerimizi hazırlayacağız. Yeni sitemizde de arkadaşlar e, hani geçtik geçiyoruz. Az kaldı, bilginiz olsun. Artık yeni sitemizden alışveriş yapmaya devam edeceksiniz, bilginiz olsun. Ondan sonra e, bu yüzde on dört indirim davamız vardı ve kampanya kampanyalarımız vardı. Onlar devam edecek. Aynı şekilde arkadaşlar bazı takımların yavrularından e, Instagram üzerinden e, çekiliş yapacağız. Ondan sonra siteyle alakalı yine aynı şekilde atıyorum e, işte Belli bir tarih vereceğim ben size. Sizin de takip edebileceğiniz bir şekilde mesela işte şu anda e, bizim kaçıncı sipariş sayımız mesela atıyorum işte iki bin yirmi diyelim. iki bin yirminci sipariş. Hani diyeceğiz ki iki bin yetmişinci siparişin e, şanslı kazananına işte ya malzeme ya yine aynı şekilde isterse bu şekilde yavru. E, zaten hani çoğu yavrumuz artık kaliteli. Hani artık benim için sıkıntı yok. Yani e, hani çünkü şimdi Bertan'la ortakken e, Karadeniz Pet tek olduğu için, tek tek olduğum için bu şekilde bir şeyler yapamazdık. Ama şimdi yaparım çünkü benim için e, yani önemi yok. Yani beş tane licensing çıkar, ikisini sizle paylaşırız. dört show çıkar, birini ikisini sizle paylaşırız. beş tane show kırığı çıkar, yine ikisini üçünü sizle paylaşırız. Bu şekilde bir şeyler yapacağız. Güzel kampanyalarımız gelecek, merak etmeyin. Bu arada e, kalsiyum bombasını e, birçoğunuz kullanıyorsunuz ve birçoğunuz da e, olumlu güzel geri dönütler verdiniz. Kızıştırıcı tohumla da yine aynı şekilde. E, kızıştırıcı tohumunu e, yiyip ertesi gün e, kuşu çiftleşen arkadaşımız e, tüm arkadaşlarına e, birer kilo kendi hediye aldı. üç kilo daha aldılar. E, bir kilo falan böyle hepsini o ödedi ama birer kilo dağıtacakmış yani. Hani o şekilde bir şey oldu abi, hem de sen, senin de hani sitenden yine alışveriş yapmış olalım falan dendi. Gayet güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Sitemiz de yenileniyor, üretimhanemiz de yenileniyor, içeri de yenileniyor. Ee, şu anda hala içeride tadilat devam ediyor. Bir önceki videoda çekiç seslerini duymuşsunuzdur muhtemelen. <laughs> Evet. Ondan sonra gelelim buraya arkadaşlar. Şimdi burada üç tane şovumuz var. Şimdi burada kalan üç tane şovumuza üç tane şov dişi lazım. Bunun büyümesine var. Ee, ondan sonra bunun da yine aynı şekilde biraz bekleyebilir. Bakalım. Bunlara dişi lazım. Dişi alacağız. Bakalım bir tanıdıklara falan bir göz gezdirelim. Ee, bir şeye soralım. Evde muhabbet kankimize. Var mı dişisi? Bizi buradan izliyorsan Karadeniz üretime <laughs> dişi takviyesi yapabilirsin kardeşim. Be- bekliyoruz. <laughs> Evet. Bu arada var ya, onun yanına da bir gidemedim ama e, inşallah e, gideceğim. Yani şöyle bir, bir saatlik iki saatlik yol olsa hemen damlayacağım aslında yanına da. Maalesef arkadaşlar yani beş buçuk altı saat var. Burada dişi sayımız az. O yüzden bize dişi de lazım ama ben ilk etapta dediğim gibi hani bu tarz şeylerle şey yapmayacağım. Yani ne diyeyim ben size? Uğraşmayacağım. Direkt hani şovlardan işte bir tane licensing erkeğimiz fazla burada mesela. E, şu kuşumuz. Buna bir tane dişi licensing alırız. Şovlarımıza şov yavrusu şov alırız. E, bir çift forpus gelecek. Bir çift sevdamız zaten var derken nasıl olacak? Şöyle e, bir, iki, üç sevdalar.
E, dört forpuslar. Bir tane de cennet koyarız. Eğer e, şey yaparsak. Yine ben şeyle konuşurum. Varsa eğer yine aynı şekilde bizlere vermek isterse. E, sevdaları aldık ya. Semi kardeşimizden. İsmi bir an aklıma gelmedi. Ondan sonra Semih kardeşimizden de onu sorarız. Beşli o şekilde yaparız. Sevdamız, cennetimiz, forpusumuz ve sultanlarımız. Bir altmışlığa sokarız. Ondan sonra buraya, burada bir beşli mi boşalmış oluyor? Yok. Burada sultanları alıyoruz iki. Bunu alıyoruz üç. Ee, ondan sonra bir tane de ya şunun üstüne ikili yapabiliriz. kırk beşlik, iki tane kırk beşlik. O şekilde olduktan sonra tekrardan yirmi dört yirmi beş takım sayısını buluruz. Muhtemelen dolabı şuraya alabilirsem, sığarsa o şekilde olur. Buraya, burada yine kırk beşlik kalır. Bu en sona da altmışlığı asarım. Bu dolabın üstüne de şunların boyutunda kalmış olur zaten. İki tane kırk beşlik atarız. Daha zaten burada da boş yerimiz falan var. O yüzden acele etmeye gerek yok. Yavaş yavaş bunların yavrularından işte oradan buradan derken güzel bir toplama yaparız arkadaşlar. Evet, bugünlük videomuz bu kadar olsun. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kuşlarımıza sizlerle beraber güzel bir şekilde Röhnfried Taubenfit E elli kızıştırıcı geçtik. E, piyasanın en iyi kızıştırıcılarından birisi bu zaten. Diğeri de Fertivit. E, yani ikisini de kullanabilirsiniz. E, ben şu anda eskiden E elli kullanıyordum. E elli kullanıyorum ama Fertivit'i de mamada kullanıyorum. E ellinin mamada çok bir şeyi olmuyor, işlevi olmuyor. Onu söyleyeyim. O yüzden sıvı takviyesi her zaman daha iyi oluyor. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. En çok yani hani bu ilaç okey dediğim ilaçlardan birisi Röhnfried E ellidir. Çok faydasını gördüm bu zamana kadar. Sizlere de öneririm yani kullanmak isterseniz ilacın ismini verdik. Eğer almak isterseniz bizim sitemizden alırsanız da teşekkür ederiz. w w w nokta karadeniz pet nokta net arkadaşlar. Çoğu hayvanla ilgili birçok ürünü bulabilirsiniz. Hepinizi bekleriz. YouTube kanalımıza abone olup Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı hobiler, güzel üretimler. Bay bay.